Azizler O dedikodu etmiş O falana filansın demiş O yalancı inmiş Bir iki makama tayin olmuş Ötekisi ticarete atılmış Vakti yok inmiş ee, Herkesin imtihanı var Girecek tabii. Çalışmayı terk etsinler de Senin boş lafını mı dinlemeye gelsinler Daim ...değil mi? Ee, Ne yapalım o vakit? Gelenin yeri hazır... ...gidenin yolu. Ahaliye mi kızalım o vakit? Düşünene belaya maruz hakim... ...bir başkasının sınavı... ...bir başkasına da bir sınav mıdır o vakit? Sınavdır. Ee, Sınav var ise... ...uygun yanıtı vermek icap eder... Demek bülbül değil, kargadır öten. Hakikatten şakılmaz. Kötülükleri haber eder, çığlık çığlık demek. Millet imtihana hazırlanır. Sen de bir düşün, senin imtihanın nedir o vakit? İmtihan ne iledir? Bela ile. Bela nedir o vakit? Sualdir. Maksat nedir sualden? Cevap almaktır. O da yetmez, ...doğru cevap almaktır sorudan maksat. Kimisi mal ile, mülk ile... ...tarla ile, bağ ile. Kimisi para ile, pul ile... ...kimisi makam ile, mevki ile. Kimisi dert ile... ...kimisi derman ile. Birbiri de karga ile. Neden kimse toplaşmaz benim sesime? Ne olacak? ...gülbülün belası, dinlenen karganın sadası. Ama ne demiş atalar? Sabır ile dut yaprağı atlastan kumaşa dönür. Hele sabır, hele dur. Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Dersiniz ki şimdi gene ne anlatır bu ihtiyar? Ne anlatıverir bu bize belli değil. Size Hazreti Eyyub'in hikayesinden anlatı verdim mi daha Emel'i? Eyüp Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam'ın oğlu İlyas'ın evladındandır. Hazreti İsa'nın doğumundan sekiz asır evvel ömür sürmüş. Validesi de Hazreti Lut evladından imiş. Şam taraflarında birçok serveti ve evladı vardı. Eşi de Yusuf Aleyhisselam'ın oğlu Efraim'in kızı idi. Hazreti Eyüp bolluk içinde yaşarıydı. Ama her daim yoksulu gözetir, düşküne ihsanda bulunur idi. Hem serveti, hem nesledii boldu. Ta ki bu hal üzere 80 sene ömür sürdü. Derken geldi çattı soru. Bir gün gece ailesi uyurken evi çöktü. On tane evladına mezar oldu hanesi. Kalbi dağlandı. Ciğeri yandı Eyüp'ün. Ama devam eder idi bela. Bir sabah uyandı ki bütün vücudu çivanlar içinde kalmış idi Eyüp'ün. Kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan hiçbir tabip yarasına merhem bulamadı. Gün geçtikçe bütün vücudunu kapladı çivan. Ama dut yaprağı gibiydi Hazreti Eyüp. Nasıl ki dut yaprağı atlastan kumaşa dönerken şikayet etmez, şikayet etmedi halinden tek bir nefeste dahi. Yıllar geçti. Derler ki 18 sene boyunca vücudu bu yaralar içinde görülmez oldu. Tabipler çaresiz, merhemler faydasız oldu. Bir gün karısı Rahime vardı huzuruna. Ey Eyüp dedi. Yetmez mi bu çektiğin çile? Bir dua et de Rabbim seni bu musibetten, bu beladan kurtara. O karısı Rahime ki 18 sene Eyüp Aleyhisselam'ın yanından bir nefes ayrılmadı. İmtihan bir Eyüp'e olacak değil ya. Onun sınavı da bu idi belli ki. Lafı dolandırdık gene. Hazreti İyup eşine döndü buyurdu. Ey kalbimin ışığı dedi. Ben bunu nasıl dilerim Rabbimden? O ki bana 80 sene evlatlarımla zengin bir hayat verdi. Şimdi az biraz zora koştu diye ona nasıl isyan ederim? Bekleyelim ki 80 sene dola. Hele ödeşelim, sonra talep edelim. Arzu edersek o cömerttir. Bunu dahi kabul buyurur. Ama şimdi isteme benden bunu dedi. Soruya muhatap olan Eyüp, imtihana giren ashabı. Şeytan boş durur mu? E, ee, kızmamak lazım. Şeytanın vazifesi de şeytanlık etmek. Vazifesini yaptı diye kızmak olur mu? hemen dolaşmaya başladı ve inananlara. E ee, hani peygamber idi bu? Hani mucize? Biz bekleriz ki kör çocuğumuzun gözlerini açar. Kötürüm anamızı ayağa kaldırır. Ama bu aciz kendi yarasının kurduğunu ayıklar. Tabi tabi haklı adam. Böyle peygamber mi olur? Vücudu 20 senedir yara bere içinde derman olamaz kendine haklılar. Bu ne biçim peygamberdir böyle? Yaraya sözü geçmeyenin iki cihana mı sözü geçecek? Tek tek terk etmeye başladılar Eyyub'u. Bundan bize bir anman yok dediler. Bu hal eşi Rahime'yi pek üzmekteydi. Eyüp dedi ki, haklılar. Demek ki hakikati şakımaz dilimiz. Demek ki kargayız. Kötülükleri çığırırız çığlık çığlık. Nasıl devam eder kıssa? Seneler geçer. Vücudunu sarıp bedenine kurda boğan çıbanlar ta ki gelip onun kalbine ve diline bulaşırlar. İşte o vakit kalbine ve diline ulaştığı zaman cerahat açar ellerini ve Rabbine yakarır Eyüp. Ya Rabbi Senden gelen sefa gelir ama bela dilime ulaşmıştır. Kalbime bulaşmıştır. Zarar artık banadır. Kitaplarda yazar ki: "Diline dahi kalbine yaraları ulaşan Eyüp Rabbine dua etti. Ondan şifa diledi. Oysa nedir işin aslı? İşin aslı Eyüp der ki: Artık dilimle gerçeği halka şakıyamaz oldu. Dilimle şakıdığımı gönlümle ikrar edemez oldu. Dilden maksat söz, kalpten maksat ikrar olsa gerektir. Yoksa el kadar ette ne keramet ola ki? Bu halde dilimle ne sana zikir edebilir, ...ne de dilimle zikrettiğimi kalbim tasdik edebilir. Şifa sendendir. Şifa ya de Hemen kendisine bir nida gelerek denilmiş ki... ...başını kaldır ya Eyüp. Duan kabul olundu. Ayağını yere vur. O da vurmuş. Yerden bir su kaynayıp çıkmış. Onunla yıkanmış Hazreti Eyüp dışındaki hastalıktan bir eser kalmamış. Ayağını tekrar yere kurmuş. Başka bir su gözü çıkmış yerden. Ondan içince de içerisinde hastalık adına hiçbir şey kalmamış. Tamamen sıhhat bulup kendisine gençlik ve güzelliği yeniden geri gelmiş. Ve daha sonra vefat eden evlatlarının iki misli evladı dünyaya gelmiş. Soruya uygun yanıt verende ki, bu yanıtta sabır imiş o vakit. Sabırla dut yaprağı atlastan kumaşa dönüvermiş.